Ölmüyor Caitlyn. Öldü.
Ya imdat ya.
<laughs>
Beni bulamazsın.
Peşinden gitti bir de.
Beni bulamazsın.
Ananı avradını.
Beni bulamazsın. Ölmeyeceğim.
Bir canın kaldı lan.
Ölmeyeceğim.
Evet.
Aa, ölmedim mi lan?
Bir canın kaldı oğlum.
Devam edeceksin.
Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Biliyorum sanmıştım ama başarısız oldum.
Güzel. Şimdi bir daha başarısız ol.
Aa!
<laughs> O nasıl öyle oldu?
<laughs>
<laughs>
Kanka.
İtemini alıyorum lan bir dakika. Dur Hakan'a için biraz.
Hayır.
Oh.
Hayır. Sesten yoruldum lan. Sadece bu orospu çocuğu.
Oğlum her türlü nasıl sekizinci oluyorsun ya?
Kanka bilmiyorum.
Vallahi. Hayır, Meco'nun dediği kadar da var yani.
Ya Timothy Nick'inde uygunsuz olabilecek ne var? Allah'ını seversen Riot gözünü seveyim. Ne saçmalıyorsun ya? Beni sevmiyor musun sen ya? Ya şaka mı? Bu ne bu ne bu ne bu ne? <laughs> O ne ya, yok oluşum gördün mü?
Patlattı.
<laughs>